Photoline dergisi üzerinden arkadaşlar LG'nin bir telefonu var. G2 diye çıkardığı bir telefon. O telefonu gönderdiler bize test etmemiz için. Fotoğraf özelliklerini test etmemiz için. Titreşim önleyici özelliği falan var. Üst üste çekim özelliği gibi özellikler var. Şimdi burada yeteri kadar arkadaşta telefondan var. Ama isterseniz siz de incelemeniz için verebiliriz telefonu.
Fotoğraf geçişleri çok güzel yani. İşlemcisinin iyi olduğunu gösteriyor.
Çektim şu anda. Akıllı çekimde daha bir keskin ışığı da ayarlıyor.
Ama çok uzak çekiyorsun. Çok uzak çekiyorsun ama.
Gayet güzel. Işık ayarlamasını da yaptı.
Şimdi panoramik fotoğraf çekeceğiz arkadaşlar. Panorama bölümüne girdik. Ve buradan ilk fotoğrafımızı çekiyoruz. Renkten şöyle bastım. Sonra hemen sağa doğru getirdim. Evet, ikinci fotoğrafı yakaladı. Üçüncü fotoğrafı yakaladı. Evet arkadaşlar, şimdi seri çekim modunu aldım. Çoklu çekimde ve önümüzde bir at koşuyor ve onu birçok kez çektim. Çektiğim fotoğraflar arasından parmağımı basılı tuttum. Bir sürü fotoğraf çekti. En iyisi hangisi ise bu fotoğraf, şu fotoğraf.
Mesela en iyisi hangisi ise onu almış oluyorum.
Sonra da bu düşecek.
Modda bir yakın çekim yapayım. Şimdi bununla çekim yaptım. Modumu değiştirdim. Güzelleştiren resim moduna geçiyorum.
Bakalım bunda nasıl.
Bak şimdi farkı birazdan göreceksin. İşleniyor şimdi bu. Şimdi fark.
Şimdi
Şimdi Abant'tan ayrıldık arkadaşlar. Gölcük'e doğru geçiyoruz. Yaklaşık yarım saat 45 dakikalık bir yolumuz var. Bu esnada Abant'ta çektiğimiz, topluca çekildiğimiz fotoğrafı, hatıra fotoğrafımızı Facebook'a yine telefonumuzu kullanarak yüklüyoruz. Arkadaşlar bugün buraya yaklaşık 45 kişi geldik. Her bir arkadaşımızın elinde LG G2 gezdi ve her biri bunu kullanarak fotoğraflar çekti. Yaklaşık 6 tane LG G2'yi dağıttık otobüsün içerisinde. Hem geldiklerinde hem şu an bulunduğumuz Gölcük'te ve daha önce uğradığımız Abant'ta da her bir arkadaşımız G2'yi kullanarak fotoğraflar çektiler. Ve şimdi onların görüşlerine bakalım isterseniz. Okan merhaba. Bugün sana LG'nin G2 telefonunu verdik ve bununla fotoğraflar çekmeni istedik. Makineyi gördün, kullandın, test ettin. Neler söylersin makineye dair?
Makina oldukça kullanışlı. Fotoğraf makineleri gibi fotoğraf çekme yeteneğine sahip. Özellikle makro fotoğraflar, fokusu otomatik fokustan manuel fokusa alıp güzel makro fotoğraflar çekebiliyoruz. Bu her telefonda yok. Bu çok iyi bir özellik. Bir sürü mod var telefonun içinde. Gece modu, HDR dediğimiz mod var. Değişik modlar var, normal mod var, zamanlayıcı var. Bir fotoğraf makinesinde bulunması gerekenlerin hepsi var. Bu bir telefon olduğu için de telefonu avantajlı kılmış oluyor. Yani kullanışlı bir telefon.
Peki kompakt fotoğraf makinesi mi alırsın yoksa böyle bir telefon mu alırsın?
Bu telefonu tercih ederim.
Neden?
Hem telefon görüşmesi yapabileceğim, hem Facebook'a, internete girebileceğim, hem de istediğim türde fotoğraflar çekebileceğim.
Peki, teşekkür ediyorum.
LG telefonun fotoğraf çekim özelliklerini denedim ben bugün. HDR, panorama ve güzel resim özelliklerini daha çok kullandım. Bayan olarak güzel resim özelliğini daha çok ön plana çıkarttığını düşünüyorum kendime göre. Çünkü kendiliğinden Photoshop yapıp çizgileri, yüzdeki lekeleri giderip soft hale getiriyor. Panorama özelliğini de fotoğraf makinesinden daha çok tercih ettim. Daha pratik olduğu için.
Merhaba, LG G2 cep telefonu özelliklerinden, fotoğraf özelliklerinden bahsedecek olursak benim için en ideal olanı artı eksi pozlamasının olması. Işığın yoğun olduğu ortamlarda artı pozlama yaparak ışığı dengeleyebiliriz. Az olduğu ortamlarda eksi pozlama yaparak da dengeleyebiliriz. Onun haricinde bakarsak modlara, ISO'yu otomatik olarak kendimiz ayarlayıp 800 dereceye kadar çıkartabiliriz. Beyaz dengesinde de bulutlu havalarda, güneşli havalarda, floresan ışıklarında ayarlama yaparak çekim yapabiliriz.
Şu an makinamız otomatik white balance ayarında. Birçok makina manuel müdahaleye izin vermez. Biz bunu manuel olarak müdahale edip beyaz dengesini değiştireceğiz ve daha iyi bir fotoğraf çekeceğiz. Önce bu renklerde bir fotoğraf çektim. Şimdi de white balance değerini değiştirerek şu şekilde. Şu an hava kapalı, güneş önünde bulut var. Onun için bulutluyu seçtim. Bu şekilde seçtim ve renkler daha güzelleşmiş oldu ve şu an tekrar bir fotoğraf daha çekiyorum. Bu şekilde çektiğimizde renkler daha doğrulaşmış oldu. Daha renkli, daha sıcak renkler gelmiş oldu ve daha güzel bir görüntü oluşmuş oldu.
Panoramik çekebilme özelliği çok güzel. HDR çekebilme özelliği çok güzel. Bir fotoğrafı netleyerek birkaç fotoğrafı birleştirerek netlik noktasını bulması ilk defa gördüğüm bir olay. Bu makinede en çok beğendiğim olay oldu.
LG G2 telefonunu inceleme fırsatım oldu. Panoramik özelliği, HDR özelliği, cilt güzelleştirme modu gayet hoşuma gitti. 10 numara.
Şimdiye kadar akıllı telefon hiç kullanmadım. Ama arkadaşlar kullanırken gördüm. Çok kolay olduğunu gördüm. Ben de alacağım bu telefondan. En çok hoşuma giden de kırışıklıklarımı düzeltmesi.